Yüzey korumasında devrim Ceramic Pro, deniz, hava ve kara taşıtları için vazgeçilmez bir yüzey korumasıdır. Metal, plastik ya da cam yüzeylerin koruması için kullanabilirsiniz. Yüzeye gelen herhangi bir sıvının ya da tozun anında akıp gitmesini sağlar. Ceramic Pro, ultraviyole ışınlardan korur. Boyanın lekelenmesini ve solmasını önler. Boya solmaz, rengi tutar. Senelerce parlak kalmasını sağlar. Çizilmelere, lekelenmelere ve darbelere karşı korur. 30 mikron ve üzerinde kalınlıkta mantolama sağlar. Renksiz oluşu sayesinde mükemmel vernik katmanı görevini yapar. Şeffaflığı sayesinde arabanızın sürekli olarak yeni yıkanmış gibi görünmesini sağlar. Boya ve kimyasal dayanıklılığı vardır. Daha fazla bilgi için akmanlargrup.com adresini ziyaret edebilirsiniz.